İstanbul ortalaması yaklaşık Türkiye ortalamasında gösterir. Belki bir iki puan yüksek olabilir. Dolayısıyla Türkiye'de de durumun bu oranlardan çok farklı olmadığını düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmıştır.
Bülent Tezcan da açıklama yaptığında şöyle bir şey söyledi. Yarım saat önce evet ikinci tura kaldı dedi. Şöyle düşünüyorsunuz. Ben de çünkü hani sonuçta orada değilim genel merkezde o gün. Demek ki sağlıklı bir veri transferi yapılabiliyor tarzında bir şey yazıyor. Sonra ben gönüllülerle ve oradaki arkadaşlarla konuştuğumda böyle bir şeyin olmadığını, bütün verileri Y S K'dan ve Anadolu Ajansı'ndan gelen verileri verdiğini söyleyince bu sefer
Bir dakika, C H P'nin elinde başka veri yok muymuş o akşam? Bülent Tezcan neye dayanarak söylemiş?
işte esas problem de burada başlıyordu zaten. Tamam, bunu dediği gibi kabul edersek elinde bir veri olması lazım sonuçta, karşılaştıracağı bir veri. Tam bunun üzerine yoğunlaşmışken bir açıklama daha geldi kendisinden. Herkes evine gitsin.
Vatandaşlarımızın sonuç ne olursa olsun tahriklere kapılmaması istiyoruz.
Genel başkandan, hani ben değil diğer arkadaşlarımızdan bazıları ulaşmaya çalıştı. Kapı duvar oldu hikaye.
O gece siz yetkililere, C H P yetkililerine ulaşamadınız, öyle mi?
Ulaşamadık.
Senle biz o gün konuştuk sevgili Onursal. Ee, sitenin e, o adil seçim nokta net'den verileri alacaktık biz de Halk T V olarak. Ama saat on sekiz dakika bir gol bir siteniz çöktü. Sonra sana iki saat, üç saat ulaşamadık telefonla.
Anadolu Ajansı ve Y S K'dan takip etti Sayın İnce.
Hayır, bu tartışmaları bu tartışmalara girmem. Yani onu partinin yöneticileri çıksınlar, söylesinler ama şöyle de yapmış olabilirler tabii. Yani bu işin kolay tarafı ama bunu yapsalar da ben yapmayacağım. Ya burada bir beceriksizlik var ama biz Cumhurbaşkanı adayının üstüne doğru topu atalım, biz buradan sıyrılalım. Onu yapsalar dahi ben bunun tersini yapmayacağım, bu tartışmaya girmeyeceğim. Ben seçim günü sabah Yalova'da oyumu kullandım. Sonra uçakla gelmedim. Karayoluyla geldim. Bundan herkes istediği anlamı çıkartabilir. Benim yüz seksen sekiz bin sandıkta benim adıma görevli herhangi birisi yok. Yani sandıklardan gelecek sonuçlar bana gelmiyor. Nereye gidiyor? Genel merkeze.
Seçim ikinci tura kalabilir, kalır. Birinci turda biz iddiamız Sayın Erdoğan'ın seçimi alacağı yönündeydi. Hala iddiamız devam ediyor ama şey İnce'nin İnce
Genel merkez bu bilgiyi doğru vermiyor. Doğru alamıyor. Sistemi çöküyor. Bunları beceremiyor, yapamıyor. Bana da bilgi vermiyor.
Yani kimse Muharrem Bey'e sonuç monuç göndermedi kardeşim.
Göndermedi mi?
Yok.
C H P'den, C H P o gün bağı yok muydu?
Yok. Yok.
Hiç.
Çıksın aksini iddia etsinler göreyim. Muharrem Bey de aksini iddia etsin.
E nereden aldı sonuçları?
Sonuç monuç aldığı da yok. Elinde de hiçbir şey yoktu Muharrem Bey'in. Olmadığı için de orada orada donmuş şekilde kaldı.
Çık.
Yani bütün verinin her şeyini aslında yapması gereken senin partinin kendisi.
C H P evet.
O, ona diyorlarsa birisi yanındaki arkadaş da yapacak bir şey yok, herkes evine gitsin diyorsa elinde bir veri olacak ki itiraz etsin.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Elinde bir veri yoksa Y S K'nın önüne hangi itiraz için gidecek bu adam?
O zaman C H P yalnız bıraktı Sayın İnce'yi.
Kesinlikle yüzde bir milyon.
Önce değişeceğine inanmanız lazım. Bu çok kıymetli ve o inancı tüm örgütünüze, tabana yaymanız lazım. İnandıktan sonra bilgi, özellikle ve özellikle planlı, programlı ve stratejik bir şekilde çalışmanız lazım. yirmi dört Haziran'da da bunların tamamı yapılsaydı Türkiye genelinde elbette sonuç değişirdi.
Turbun büyüğü heybede. Seçim gecesine ilişkin mi?
Daha tabii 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 söylerim. Tam on bir senaryo var. Hadi diyelim bunlardan birisi doğru. Birinin doğru olduğunu biliyorum. Diğer onunu kim uydurdu? İtibar avcıları. Birileri düğmeye bastı o gece daha.
Sayın Muharrem İnce neden gelmedi? Sizler bana sormaya başladınız. Muharrem İnce nerede? Bir şey de anlatamıyorsun. Tekrar iletişime geçtik. Dediler ki bir gün daha bekleyin. Bir gün daha bekledik. Kaldı üç gün. Yine haber yok. En sonunda dedim ki lütfen iletin iptal olduğunu, gelemeyeceğinizi Twitter'dan duyurmak zorundayım. Hayır bekleyin. Yarına kadar bekleyin. E yarın son gün. Bekleyin kesin geliyoruz. E tamam müthiş. Bir gün geçti. Son gün yine ses yok. Sonra Muharrem Bey'in yakınında olan birisi bize şöyle bir mesaj attı. Ya siz bizi programa çağırmışsınız dedi. Dedim ki ne? Tabii ben de ışık. Tamam, C H P'nin oyları Muharrem Bey'in oylarından daha azdı. C H P'nin reklam kampanyalarıyla Muharrem Bey'in reklam kampanyaları ayrı yürüyordu. Muharrem Bey'in oynaması gereken animasyon reklamında Kılıçdaroğlu'nu görüyorduk. Onun çıkması gereken televizyon kanalında bir başkasını görüyorduk gibi sağlı sollu bir kampanya vardı. Biz de çok konuya vakıf değildik açıkçası. Dedim ki size bu ulaşmadı mı? Bu işin içinde bir bokluk var. Adil seçim. İnsanlarda uyandırdığı duygu ne? Demek ki televizyonlarda izlediklerimiz ya da bazı ajansların geçtiği bilgiler adil değil. Hadi o zaman dedik. Aplikasyondan bakalım. Ne oldu? Çöktü. Ya sen koskoca Cumhuriyet Halk Partisi, senin koskoca bir ekibin var. İnsanları bu noktaya getirip o aplikasyonu indirtip nasıl başarısız olursun? Demişler ki sunucularına saldırı var. Sunucularına girildi bilmem ne oldu falan filan. Hadi ya. Ve siz bunu hiç beklemiyordunuz öyle mi? Yani siz bu sunuculara saldırı olacağını, internetin yavaşlatılacağını bilmiyordunuz. Trafoya giren kedi kadar şaşırtmadı mı bu sizi? Olur mu canım? Kaç senedir neleri öngörüyorsunuz? Milyonlarca lira paranız var. Saldırdılar. Hadi diyelim çökerttiler aplikasyonunu. Çözümü de var. Birazcık para veriyorsun. O DDoS saldırıları bilmem neler hepsi engelleniyor. Bunu bilmiyor muydunuz? Eminim ki biliyordunuz. Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri çıkıyorlar abi ekrana. Bizdeki veriler şöyle, onlara inanmayın. Bir önceki seçimde de bu açıklamaların aynısı, aynı kelimelerle, aynı cümlelerle yapılmadı mı? E onları dinleyen insanlar şaşırdılar. Ne dediler? Dediler ki efendim Muharrem İnce yüzde kırk, Tayyip Erdoğan yüzde kırk altı. Başa baş gidiyoruz dediler. Yaptılar açıklamayı, ne yaptılar sonra?
Hesabı vermesi gereken niye ben oluyorum? C H P'nin yöneticileri, benim örgütüm yok ki, benim bilgisayarlarım yok ki, sonuçlar bana gelmiyor ki. C H P Genel Merkezi'nin bilgisayarları çökmüşse, kırk altı bin sandıktan sonucu alamamışlarsa hesabı niye ben veriyorum?
Ben onu soracaktım size.